Evet arkadaşlar, bilin bakalım ben neredeyim. Hemen şöyle bir yavaş yavaş kameramızı çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi yengemin yanına geldim bahçeye. Oo, vallahi çok da güzel gözüküyor buradan canlı canlı. Kırmızılar, morlar, başucunda erikleri dizmiş güzel güzel.
Sen ne yapıyorsun arkadaşım?
Şöyle, hatta şöyle tam eriğin yanından aldım seni Şirin abla. Evet, Çetin'le buraya yengemgilin yanına geldik, abimgile. Bayağı bir oturduk şurada. Gölgede iyi oldu. Zaten çocuklar, annemgil, Ayfergil gittiler. Biz de dedik en iyisi bahçede de yapılacak bir iş yoktu. Buraya geldik abimlerin yanına. Çetin'le abim de şimdi gitti. Tavuk getirecekler. Abim bize tenekede. Teneke ne oluyor baba?
Teneke kebabı.
Ha, teneke kebabı değil mi? Evet, teneke kebabı yapacaklar. Evet, şimdi yengeciğim ne yapıyor bir anlasın size bakalım.
Sevgili Songül'ün takipçileri. Biz her yıl kış, yaz domatesleri kendi bahçemden toplarım. Böyle dilimlerim. Bol kaya tuzuyla tuzlarım. Güneşe sererim. 2-3 gün kurur. Ondan sonra böyle küçük küçük doğrarım. Tekrar biraz daha kuruturum.
Şöyle yaklaştırayım.
Ondan sonra şey yaparım. Dondurma kaplarına veya pastaneden aldığım temiz pasta kaplarına koyarım. Dolaba koyarım. İhtiyacım olduğu kadar kullanırım.
Buzdolabına değil mi babası?
Buzdolabının normal yerine.
Hı.
Derin dondurucuya koyup da yer kaplamanıza gerek yok.
Hiç kararmıyor değil mi baba?
Hiçbir şey olmaz. Bol tuzlu olduğu için hiçbir şey olmaz buna. Dolaba
Eskiden bilmiyorduk değil mi babası? Dışarıda torbada bekletiyorlardı, bez torbalarda.
O da kararıyor.
He, o da kararıyordu. Kimisini kullanıyordu mesela annemgil eskiden, kimisini dökmek zorunda kalıyorlardı.
Böyle olunca aynı olduğu gibi kalıyor bu şekilde. Ben bunun salatasını yapan varmış. Salatasını yapmadım ama bunu yemeklerde kuru patlıcanla, kuru biberle yemeğini yaparım.
Türlüsünü.
Türlüsünü yaparım. Patates yemeği yaparım, içine atarım. Pırasa yemeği yaparım, içine atarım.
Oo.
Ondan sonra kırmızı mercimek çorbası yaparım, onu da içine atarım. Çok lezzetli oluyor. Domates tadı geliyor.
Ama maşallah domatesinizin tohumu iyiymiş ama kararmamış böyle kuruturken.
Evet, çok
Bazen böyle değil mi, kuruturken de kararıyor domates.
Aynen. O hastalıklı olduğu için kararma yapar.
Evet.
Ya da vitamin eksikliğinden dolayı kararma yapar. Domateslerin altları falan da kararıyor zaten. Bunda öyle bir şey olmadığı için domates kendisi de zaten kararmadı.
Evet, maşallah çok güzel. Şöyle bunlarda da güzel olmuş hava alarak kasaların üstünde yani, çünkü altları da hava alıyor, kararmıyor da.
Bu kasalarda, market kasaları, bunları da yıkıyorum önce. Ondan sonra domatesleri üzerine dilimleyip dilimleyip diziyorum.
Sen işin temiz olur. Sen hiç kendini şey yapma. Yengem çok temiz titizdir. Vallahi demin görseniz oturmuş.
Çetin'le geldiğimizde abim uyuyordu. Yengem de şöyle şurada oturmuş. Baktım bir şey dikiyor. Dedim sen ne dikiyorsun? Üzümlere torba dikiyor. Bak düşün yani öyle çok ince detaylıdır. Valla ben olsam kendi adıma yani ben onu oturup öyle ufak ufak. Zeynoş'uma da selam olsun Zeynoş'um. Yengem de üzümlerine torba dikiyor böyle ufak ufak kuşlardan falan değil mi Şirin abla?
Yengem o yüzden yaşlandı işte.
He.
Burada torbalar.
Abi göster göster bak bak.
Gereksiz düşünceler olduğu için yaşlanıyor.
Bak hepsini dikmiş bakın sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyenlerimiz.
Bakın. Dikiyorum. Şurada
Bak bir de ip yaptı. Onları üzümlere takacak.
Arabaların konvoy mendiller, havlular takar gibi.
Heh.
Ben de bunu üzümlere geçireceğim.
Vallahi ellerine sağlık. Herkes yapmaz ama aman iğne var. Eline batar.
Şimdi domatesleri doğrayıp sonra geçip bunları üzümlere geçireceğim.
Tamam ben onu da çekeriz. Yengem hatta birkaç tanesini yapmışsın değil mi ama?
Evet yap.
Burada gözükmüyor ama sonra sizlere gösteririm. Bir arada ev turu yapalım şöyle.
Yapalım.
Dur yengemin telefonu çalıyor. Şöyle bir ara vereceğiz. Abası birazdan çay yanına şundan koy da yiyelim.
Efendim. Oldu, ben o kadar uğraşayım, ellerim soyuldu doğrayacağım.
Ay vallahi tuzlu tuzlu çok güzel olmuş. Aynı cips gibi. <laughs> Dedim Şirin abla birazdan çay yanına bir kase koy da şu domateslerden yiyelim.
Evet.
O da diyor ki git depoda diyor domates var. Ben diyorum ben onu istemem.
Domates var sevgili takipçiler. Güzel domatesler var. Getir tuzlayıp yiyelim diyorum. Hayır diyor, bunu yiyecekmiş.
Bu çıtır çıtır olmuş. Hatta elimde de var şöyle.
Ya leys,
Nasıl güzel maşallah.
Leys gibi.
Vallahi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ben Deniz'in yaptığı gibi sarma sararım. Deniz hangisi güzel sararsa kendi onları alır oluyor.
O Halasına benziyor. Ben de öyle yaprak sarması pişmiş sevmem.
Evet.
Böyle banıp banıp yiyeceksin ya da sarıp sarıp yiyeceksin.
Benim sardıklarımı yiyor.
<laughs> Onunkisi iyiymiş canım.
<laughs> Bana verdiklerimi yemiyor beyefendi. Saracağım güzel bir şey, şemal düzgün olacak.
Ellerin acıdı ama biraz ara verip parmağı çok kötü oldu kadıncağızın.
Aynen, Kabar şey oldu. Kabardı. Neden yapışıyorsa önce yapışmıyordu.
Neyse bir ara verelim. Abimgil geldi.
Gel.
Evet bugün yemeği burada abimgilde yiyeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Abim şimdi bize tenekede kebap yapacak değil mi abi?
Tavuk kebap.
Tavuk kebap.
Teneke kebap.
Teneke kebap, evet ben yanlış söyledim.
Ya da teneke tavuk. Teneke tavuk diyorlar buna.
Teneke tavuk. Bu arada sevgili izleyicilerimiz hiç abimi görmedi herhalde.
Evet.
Evet.
Herkese iyi seyirler.
Evet iyi seyirler. Gerçekten bu video çok güzel olacak.
Çok özel bir video.
Aynen.
Hayvanı getir. <laughs> Hayvanı getir.
<laughs> Hayvanı getir Çetin.
Salavat getirerek keselim şunu.
Sen şunu da aç kesin ağzına.
Şey getirsene. Şey getir. Poşeti getir bana. Her şey doğal görüyorsunuz işte bu da meşe.
Valla yani ben düşünüyordum bizim bahçede de ama diyordum biz bu işi yapabilir miyiz, yapamayız mı? Aynen valla bak. Bundan bir hafta önce kenkeme diyordum ki şöyle acaba bir teneke kebabı.
Bunun için öncelikle böyle bir kazık lazım.
<laughs>
Sonra izleyici komşu lazım.
Tabii. Tabii abi. Artık böyle abi. İki tane çocuk okutacağız mecbur.
Araba nerede araba?
Araba mı? Bak orada gölgede.
Arabayı yeni buldum.
Bunu çıkarıyoruz böyle. Şunu şöyle şey kes. Şu
Pek tüylüymüş be bu da.
O tüyler ya, gerçi şeyde yanar, kızar ama.
Önemli değil. Kes orayı.
Bir de abim yıllar öncesinde köyde yaptıydı böyle. Çorum'a gittiğimizde köyümüze.
Aynen. O zaman daha gençtim tabii.
Ya abi maşallah yine maşallah yine gençsin.
Eski videoları falan izleyicilerine paylaşabilirsin. <laughs> Aradaki farkı onlar da daha iyi göreceklerdir.
Kaç yıl geçti aradan acaba?
Aradan en az bir 20 sene geçmiş.
Geçmiştir evet.
Aynen.
Köyde abim yapmıştı.
Aynen. Şunları bir al ya.
Bu da pek sakallıymış be.
Kes.
Bunlar yanar.
Yanar tamam.
Yanar yanar abi.
Şimdi Çetin sen de tut. Çetin abi sen aslında bu
Şimdi hayır ben şimdi işin meşhur
iyice.
Bunun altına da patates mi istiyorsunuz?
Şimdi abime bakın Çetin'le kardeşi sanarlar ama.
Evet.
Zaten Çetin'le deyince sen Murat Hoca'nın kardeşi falan mı oluyorsun diyorlar.
Şöyle. Biraz da indireceğiz. Şeye değer yoksa. Lan bu da toprakta ne kadar sertmiş.
Biraz kısalt istersen.
biz de bu arada bu <laughs>
Aynen.
<laughs>
ahbap olacağız.
<laughs> Bayağı bir samimi olacaksınız siz onunla.
Onda akraba oluştur. Herhalde daha iyi oldu.
Evet.
Getir abi. Hayvanı böyle kazıklı voyvoda gibi
Neyse. Hı.
kazığa geçireceğiz önce. Düşmesin diye.
Vay be.
Evet.
Tamam tamam. Ha, oldu mu?
Aslında düşünmedik ama bir de bunun altına böyle şey oluyor.
Kepçe koyuyorlar.
Bulgur tencereyle.
Tenceremiz.
Kek kalıbı, kek kalıbı.
Ha, kek alalım.
Keşke ben abim gelmeden gidip getirseydim. Kek kalıbının
Çetin abi iyi oldu mu?
Git al gel.
ortasına da şeyi koyuyorlar.
Git al gel.
Vallahi sanat.
Bu da çok uzun. Ya bu da var ya hindi gibiymiş ya.
Büyükmüş mü?
Bir tane büyük bir tane küçük aldım. Şeyin dediği gibi büyük bir küçük.
He. Bir büyük bir küçük.
Böyle bir yaklaştıralım dur.
Bir ayakları kalkıyor mu?
Aklımıza gelmedi ama. Şimdi geç oldu.
Bırak ya abi. Tamam ya.
Ayakları.
İyi ya. Güzel güzel. Hiçbir şey olmaz.
Hı.
Organik abi bu.
<laughs>
Bu iş.
Her şey doğal.
Her şey doğal. Tenekemiz bile doğal.
Hı.
Oraya mı koydun teneke? Ben gidip
Nazmiye abla gel ben de yapacağım dedi ya, öğrendi.
ha, yaptılar mı acaba?
Ne yapacak?
Hı.
Evet şimdi tenekemizi üzerine geçiriyoruz.
İnşallah açtığımızda yanmamıştır abi.
Yanmaz değil de bu da çok büyükmüş ya. Yemin ederim var ya.
O tenekenin
Teneke.
Tavuk mu büyük?
tepesine yapışacak.
Tavuk büyük ya.
Oo.
Teneke bir şey biraz daha şey ortasına.
He, yanlarını biraz şey yapacaksınız.
Hayvan büyük ya.
Ulan şey teneke biraz altına biraz destek yap.
Altına biraz destek lazım.
Bu taraftan da şey destek.
Bu tarafa. Tamam.
Şimdi sıradaki işlem.
Sıradaki etrafına ağaç dizeceğiz.
Ateş yakma. Yani kibrit alayım gene.
Yıllar önce biz bu işi kibritle yapmıştık.
Terliklerim orada basın giy.
Epey bir aksaklık. İstersen biraz daha modern bir şey çakmak kullanalım bu işte usta.
Şunu çakmam mı?
Abim o zaman ayıptır söylemesi bir kutu kibrit harcadıydı.
Şunu çakmam söyleyeceğim.
Onu hatırlıyorum.
O zaman zengindik, acımıyorduk.
Sonra annem geldiydi de yaktıydı bir kere de.
Hortumu çekelim.
<laughs>
Tamamdır. Sağ ol Mustafa dayı. Yapacağımız şey şimdi bunun etrafını ağaçlarla, odunlarla işte meşeyle 45 dakika.
Abi ne kadar da oluyor? 45 dakika mı?
45 dakika, 10 dakikada soğutması var.
Ondan sonra diğerini mi koyacaksınız içine?
Yok, önce bunu yiyeceğiz, ondan sonra diğerine. Baktık doymadık.
Hı. Aynen. Bayağı büyük. Yani bir pilav falan yapmamıza gerek var mı?
Hayvan büyük ya. Yok yok. Sadece salatayla yiyeceğiz bunu.
Tamam.
Hiç gerek yok.
Murat abi çok böyle dayasak olur mu?
Çetin
O değil abi. Dur dur dur.
bizim çardakta karpuz vardı. Bahçede kopardıydık.
Burada da var ya. Burada da var.
Getireyim mi?
Burada var mı abi?
Burada da var ya. Var ya.
Yoksa bizim orada getirelim diyecektim.
Tamam getireyim ben.
Ya hemşerim var burası evde ya.
Tamam.
Öyle abi etrafını ağaçlarla. Ama önce altına bunları koymamız lazım ki inceleri düşebilsin.
Çetin ateş konusunda çok ustadır ha.
Tecrübeliyimdir, herkes biliyor.
Tabii. 3 saatle anca yakar o ateşi.
Bu senin var ya en çok beğeni toplayan videon olacak.
Aynen aynen. Ben de bu videoya yani videodan umutluyum.
Merakla bekleniyor izleyici sayısı. Ben de çok umutluyum.
<laughs>
Her gün kendimizi geliştiriyoruz.
Haydi öyle.
Bugün videoya özel yapıyoruz böyle.
Aynen. Özel bu.
Tamam.
Şekilli olacak.
<laughs>
Ha, yanıcı şekil kalacak bekle.
İnşallah tavuk altında yanmaz. Benim korkum o.
Artık
Yanarsa video paylaşmazsan olur biter yani.
Adam bir aç. Abi vallahi paylaşırım. O daha çok izlenir. <laughs> Ben hiç kaçırmıyorum böyle şeyleri.
tavuk nasıl yanar?
<laughs> Çetin bir şey olunca diyor inşallah sen bunu paylaşmasın diyor. Yo diyorum paylaşacağım. <laughs>
Geçen mutfakta beni çektiğin gibi ha.
He, Çetin mutlu.
Sen demiş ki tavuk nasıl yakılır?
He.
Böyle yaparsın, onu çeker.
Tenekede tavuk nasıl yakılır, kül olur diye atacağım videosunu.
Zaten şunları yakacağız.
Şöyle yapsak daha iyi değil mi? Biraz uzun dursa hem üstüne şey düşmez.
Hakikaten tavuk çok büyükmüş ya.
Şey böyle gövdesi uzun duruyor, bacakları neyi.
Önce bir tane de ufak aldım. Sen fark ettin mi Çetin? Aynen bir tane de ufak aldım ben. Hani o çok şey olunca.
Bunu biliyorum.
Şey yapınca baktık yandı diyoruz ya, demek ki olmuyormuş.
Baktık bir şey
<laughs> Videonun en sonunda.
<laughs>
Her gördüğünüze inanmayın.
Aynen, bizde yalan yok. Olduğu gibi paylaşacağız sevgili izleyicilerimiz. Olsa da olmasa da sağlık olsun. Ama güveniyorum, abim bu işi yapar.
Olursa tavsiye.
Değil mi?
Olursa tavsiye ederiz. Olmazsa.
Abim yıllar öncesinden bile yapmış. Çok da güzel olduydu. O zaman biz bile böyle tenekede şeyi bilmiyorduk.
Etrafına şirin etrafına. Etrafına sadece bir taraftan değil.
Tavuğu bilmiyorduk hani.
Her tarafına mı yapacağız?
Her tarafına yakacağım. Her tarafına. Her tarafına yak.
Babası terlik giysene. Bak benim terliğim orada. Yani ver istersen terliğini veririm herhalde. Ben şuraya oturayım. Valla böyle karşıdan çekmesi güzel oluyor. <laughs>
Hiç böyle bir şey olur mu? Biz üç kişi uğraşıyoruz da oturup biz izliyor.
Ya benim işim daha zor.
Dirsek çürütmüş 15 sene.
Ben böyle çekmek zor geliyor. Kolum yoruluyor, titriyor.
Ya gel gördün mü?
Hah.
Bizim araba takımı. Usta. Şunlar, şunlar da var. Bunlar da demek ki 45 dakika değil de 40 dakika.
Yani biz süreyi söyleriz. Biz şu kadar tuttuk böyle oldu diye.
Allah'ın izniyle çok iyi olacak.
Olur olur abi, sana güveniyorum.
Yalnız biraz tavuk büyük, beni o ürküttü. Olmasa tavuk <laughs> olmasa tavuk bahane buluruz.
<laughs> Tavuk büyük de ondan olmadı.
Büyük de deriz.
<laughs>
Bir tavuk
Büyük tavuklu olmuyor deriz. Bu tarafa bu tarafa. Dur. Şu taraf, şu taraf. Onu elleme bak, yıkma orayı.
ama odun alacağım.
Ya tam odun alma, o zaten özelliği o, her tarafına tutuşturacak.
Bir tane sen bu tarafa alacağım.
Şu köşeden de tutuştur. Şu
Kağıt dedim.
Ya sen gel gel. Abim bu işi halleder, gel.
Abim de eklese hep halledeceğim de.
Hı. Evet.
Büyükler atmıyor musun şimdi?
tarafa doğru gelmez.
Abi, yengemin fasulyelerin üstüne atmayın. Ama ne diktin oraya? Hangi fasulye? Sırık fasulye mi?
Evet.
Şu köşeye sene, şu köşeye.
Gelmedi mi o tarafında?
Yanıyor yani.
Oh.
Gelmiştir.
Ha. Şöyle şey. Abla yumurta kağıdı var mı? Buyurun sen.
Arabanızı çekin oradan.
Gel oturalım biz de. Videoyu
Heh.
Arabamızı çekeyim.
durdur, en son olduğunda artık açarız.
Tamam abi.
Çetin abi gel. Gel otur.
Elinize sağlık. Çetin, bu işi öğrenmemiz lazım abimden.
Bu işi
Bahçede yaparız arada. Gerçi abimi çağırırız ya böyle bir şey olunca.
itina ile ders verilir.
Sen ne yapıyorsun sonra?
Yakın daha şöyle yapalım.
Evet, şöyle yengemin hünerlerini görüyorsunuz. Biraz önce diktiği tüllerden daha öncesinden de dikmiş.
Bu telin içinde kalmış. Ben böylesine şey yaptım. Alırken bunu şey yaptım. Bundan şuna geçirelim. Bu büyük.
Nasıl bağlamış?
Ama bu çok dar olmuş abi.
Ha, daha bunu küçüğe geçir.
Geçmiyor mu?
Hı?
Bak küçük tane geçir. Daha bunu Allah'dan geçir. Böyle.
Şu ikisine buna geçirelim.
Al bunu geçir.
İkisini bir atıyorum. Olur mu?
Olur olur. Bu büyüdü, bunun ikisini geçir.
Ha, ben bu ikisini de buna taktım.
Çetin bu ipten çekiştiriyorsun değil mi?
Ha?
Ağzını sıkıştırıyorsun değil mi böyle?
Hani ipleri? Vallahi ben işte hiç bilmiyorum.
<laughs> Çetin hani şey gibi <laughs> aşağıda yukarı doğru.
Ama ipi yeni gördüm ben. Vallahi ben daha ipleri yeni gördüm.
Ya bu film ya.
Sen söylemesen. Şunlar abla.
<laughs> Çetin hani etek giydirir gibi bak bak giydiriyor.
Ya bunlar bak.
Bak.
Bunları kameralar karşısında söylemeden önce işte teknik şeyini
Böyle bağlı.
Ha orada bak Çetin, ha onu çek büzeceksin.
görmüştüm, gördüm, şimdi gördüm.
<laughs> Bağlayacaksın ama Çetin.
Ha?
Bak büzdü bu sefer de öyle bıraktı. Bağlayacaksın. Bağlayacaksın onu.
Allah Allah, niye?
Düşer aşağıya.
Altına koy.
Düşmez ki kız.
Düşer düşer.
Var mı elinde Çetin başka?
Var abla var.
Ay bu Çetin film ya.
Bir tane burada. Şunların üçünü alır mı acaba bu? Bunun ağzı biraz dar ama.
Al.
Deneyeceğiz. Sen onu al abla, onu al. Üçünü.
Evet, şöyle buraya gidelim.
Bunu.
Erik ağacının altında desem gibi. Bak ortam tamamen.
Evet evet vallahi yerimiz çok güzel oldu abi. Ben böyle arada gelirim.
Şimdi Songül bak bunu ben desem sen şey yaparsın. Abin diyor. Ben artık bunu koz olarak kullanırım.
Tamam sen zaten bizimkilerden kim bana bir şey derse sen onu unutmuyorsun abi. Bunun yanında bir şey söylemeyin.
Allah Allah.
Tabii.
Öyle kötüler de var.
Sonra diyor ki abin söyleyince şu söyleyince kızmıyorsun da bana niye kızıyorsun? Bir de öyle diyor bana.
Songül.
Abim de abime ne diyebilirim ki ya?
Yani.
Songül.
<laughs>
Bak ailen kabul ediyor senin. Bir de düşünsene 23 yıldır ben doyuruyorum. Bu iş nasıl olacak?
Ne yapalım? Sen doyuracaksın tabii. Kim doyuracak?
Kim doğuracak? Sen gel, biz sana verdik.
Evet.
Ya zorla verdik lan.
Yani. Geldin kapımıza yattın, illa bana kızınızı verin diye.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Vallahi ben de ateşli bir aslan geçiriyordum.
Vallahi yerimiz çok güzel oldu ha.
Şu yere de değildi.
Oh.
İlla bana Songül verin.
Cahilim mi desek.
Cahillik ya. Tamamen cahillik ha. Başka bir şey değil. Halbuki ne özelliği var Songül?
Bak bak şu dallar dizi nasıl sarktı. Aslında şunları hemen 2 dakikada toplanır değil mi?
Sonra toplayalım yemekten sonra.
Yemekten sonra.
Yemekten sonra hemen toplayalım.
Yemekten sonra.
Evet vallahi elinize, emeğinize sağlık.
Şirin Hoca'nın selam var sana.
Kimin?
Şirin Hoca, Şirin Hoca.
Aleykümselam.
Şimdi kaç dakikamız kaldı? Tam 45
Songül
Az kaldı.
dakika oldu.
diyoruz sabırsızlıkla neticeyi bekliyoruz değil mi şimdi?
Az kaldı. Şu anda tavuk dinleniyor.
<laughs> Şöyle eriğin kenarından çekelim.
Bilmiyorum.
Erik de güzel gözüküyor.
Siz Çetin'in yanında fazla bir şey söylemeyin abi.
Netice
Sonra diyor ki onlar söyleyince kızmıyor da bana niye kızıyor? Onlar söyledi diyor ilk baş.
Zıpta ne yapacak? Abisi mi dövecek ya?
Yani abime ne diyeceğim?
kim? Abi bak deme, eski huyu suyu yok yapar bak.
Tamam ya.
Oo, yengem şöyle masamızı kurdu.
O kadar da değil ya. Ha?
Ellerine sağlık.
O kadar da değil ya.
Vallahi yerimiz güzel oldu böyle.
Süper.
İyi oldu ama çünkü o tarafa doğru eğik duruyoruz değil mi?
Hı hı, şey
Şöyle ben bir oturayım. Salatayı tuzlamadım. Yapayım mı?
birazdan.
Salata tuzlu olsun. Gözü seveyim.
Yo yo, o iş bende. Biz zaten tuzluyuz.
Bahçe domatesi tuzlu yenir. Bak ben söyleyeyim sana.
Zaten biraz da kendi de ekşi.
Tabii tabii en güzeli bak. Benim uzmanlara da yok tuz. Bak tuzlu yiyeceğim zaten. Tansiyon olacaksa tuzlu yiyin.
Hı.
Ciddi söyleyeyim bak.
Aynen.
Şey aldık biz ya. Çetin ne tuzuydu?
Himalaya mı?
Hayatım yenge yapıyor.
He.
Normalde tuzsuz kullanmıyordu.
Evet abi sen de sofrada ondan bulundur.
Ben size salamura tuzu getireyim mi?
Gelir. Salatamız olur, kaya tuzu olur, salamur olur fark etmez.
Eğer tansiyonu yoksa var ya tuzlu yiyecek.
Ondan sonra limon tuzu gibi.
Ne tabii ya adam bir ara yok şey tereyağı yemeyin lan arkadaş.
Limon tuzu gibi yiyemez ondan sonra. Tereyağı yemeyin olur mu ya?
Şimdi de bulamıyor zaten, yesen de yemek için bulamıyor.
Yani.
Şimdi oldu 500 lira kilosu.
Ya yok ki zaten yedin tereyağı ne, nasıl bir tereyağı?
Yani doğal organik mi değil mi değil mi?
Değil tabii.
Yani ya organik olsa ne olacak?
%90 değil.
Otlar organik değil artık.
Aynen. Yediğimiz hiçbir şey doğal değil. Bak şu bahçeye ekiyoruz ama o tohum bile şey yani eskisi gibi.
Yok yok çok güzel.
Öyle mi? Ata tohumu mu?
Ata tohumu.
Tohumumuza laf ettirmeyiz sonra.
Ata tohumu.
<laughs>
Ata tohumu dediğim için insan gübresi var onun.
Atamızdan dedemizden kaldı tohumlar sanki.
<laughs> Gerçi yengem maşallah her sene tohumu ayırıyor ya. Ne güzel diyor.
İnşallah çıkmamıştır. Kesersin orayı. Umduğumuz gibi olmuştur tavuk.
Başında bekliyoruz.
Yani güzel olması lazım ama işte bazen neticeyi göreceğiz abi.
Şu anda neticeyi göreceğiz.
<laughs>
Şöyle inşallah. Hadi bakalım. Yavaş yavaş açıyoruz.
<laughs> Ta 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 tam yanlış diyormuşum.
Evet yanlış.
Derisi o ama.
Süper olmuş.
Derisi o abası.
Yemin ederim süper. Süper. Bundan daha iyisi var ya olamaz. Mümkün değil.
Bundan daha iyisi Şam'da kayısı.
Yemin ederim olamaz. Süper yemin ederim.
Evet.
Arkadaş yakışıklı gözüküyor biraz ama.
Vallahi çok güzel.
Güzel güzel, eline sağlık.
Ben tepsiye getireyim.
Süper süper süper.
Tepsiye getireyim üstüne koyalım.
Evet.
Harika olmuş ya.
Songül o kadar şey yapıyordun. Sence netice nasıl?
Çok güzel.
Süper.
Hı.
Onun şey üzerindeki derisi mecbur öyle olacak.
Heyecanla beklediğimiz tavuk oldu.
Songül sen yıllar önce bir çam devirmiştin. Bak bu videonun arkasına o videoyu ekle.
Şimdi bunu nasıl çekeceğim ben?
He.
Bir iki tane şey getirin alalım bunu.
Maşaya ama çatal.
Maşa değil, çatal çatal. Çatal bir de büyük çünkü tavuk büyük. Büyük bir şey getirip parçalamak için.
Ama tepsi büyük olacakmış.
Aynen. Tabii süper. Arkasına geçme.
Kaç dakikada abi? Bir saat oldu mu?
45 dakika.
Keşke aklımıza gelmedi, mısır getirseydik. Ha burada bir de mısır közlerdik kendimize. Oh.
Evet. Yer soframız da hazırlanmış.
Evet.
Biraz daha küçük olsaydı, ortada tam kalsaydı çok yakın tenekeye.
Ya Murat abi sen bu konuda tecrübelisin abi. Zaten bu işin uzmanı sensin.
Bu işin uzmanı ben değilim ama görerek, yaşayarak.
Abi ama sen kaç tane yapmışsın, kaç tane. Biz buna daha önce Bir kere daha şeyimiz olduğu için çok iyi biliyoruz.
Aynen. Öğretmenliğe Han'da başladım ben. Eski Han ilçesinde. Ben bu işi orada gördüm. Orada dostlarımız, abilerimiz vardı. Onlar yapıyorlardı. Biz de onların yanında göre göre bu şekilde öğrendik. İyi ki de öğrenmişiz. İki tane çatal, bir tane daha çatal ver.
Evet valla. Şöyle dur dur abi.
Büyük çatal,
Çünkü tavuk büyük yani. Sanki tavuk değil de hindi gibi sanki yapması.
Heh.
Bir tane daha getir.
Şu olur mu abi? Kısa mı?
Ben şu tarafa geçeyim. Şuradan Şirin abla ben şöyle geçeyim de.
Şöyle gel.
Geç.
Oo.
Çok güzel oldu.
Konuyu masaya yatırdık şimdi.
Süper.
Evet.
Süper. Yemin ederim bu kadar.
Şimdi birazdan da semaver çayı olacak.
Beklemiyordum. Şimdi güzelce onu parçalayın içeride.
Tamam.
Şimdi siz buradan uzaklaşabilirsiniz.
Baharatını,
He abi. Elinize sağlık.
baharatını güzel Tuzlayın.
Tuzlayacağız. Tamam.
Üzerinde yanan yerleri biraz alın üzerine.
Tamam.
Süper oldu.
Elinize sağlık. Hadi gel gidelim.
Evet.
Başka işiniz varsa gidebilirsiniz. Rahat edin.
Evet.
Hadi.
Evet, sofra da güzel bir yerde. Tam eriğin altında.
Bir çatal var ya onun.
Şunu mu alayım? Evet, şöyle yengem güzelce tavuğu parçaladı, tuzladı, baharatladı. Çok güzel oldu. Salatamız da hazır. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Zaten yer soframızı da kurduk dışarıya. Götürüyorum baba ben salatayı.
Götür. Sen elin temiz, şu kapıyı ben aç da ben şuna bir kediler Şuna bir kediler vereyim de.
Şuraya mı? Şurada mı? Evet. Bir arada ev turu yapacağız arkadaşlar. Artık bugün yetiştiremedik. Gel abası. Ay bekliyorlar, getir. Evet şöyle derilerini aldık. Tüylü yerleri varsa hayvan oraları temizledik. Onlar da kedileri alsın yengem. Ben gidiyorum baba. Evet. Çetin, nasıl salatamız?
Vallahi
Acıyı fazla doğrayamadım. Yengem acılı yiyemiyormuş da.
Şöyle bakayım, görüntü güzel. Ben eminim tadı da iyi, güzeldir ya.
Güzel değil mi?
İyi, acı
Tavuğu da güzel parçaladık. Yengem onu da hazırladı.
Tamam.
Evet, sizin de ellerinize sağlık. Soframızı da kurduk şöyle.
Sizin de elinize sağlık.
Ablam nerede?
Vallahi ben şuraya oturacağım. Ben bir yerimi alayım da. Şurası benim için iyi. Ama omuzlarım çok tutuldu ya. Yengem krem falan sürdü de. Aa, yengem asıl bomba burada.
Oo, evet.
Bomba burada. Sen ne yapacaksın hanımına?
<laughs> Hı.
Hanımı önemli, tavuk mu önemli, hanım mı?
Tavuk önemli. Hanım her gün görüyor.
Allah Allah, her gün tavuk yenilir ama hanım her gün görülür mü?
Görülüyor.
<laughs>
Murat nerede?
Gelir şimdi abi, telefonla görüşüyor. Çay mı koydunuz Çetin?
Hadi.
Oo, semaver çayda.
Haydi sevgili takipçiler. Şimdi yeme vakti.
Tamam.
Evet, şöyle bir kısa ara veriyoruz videomuza.
Evet, aynen.